Arkadaşlar merhaba, Muhabbet Kuşlarım kanalına hoş geldiniz. Muhabbet kuşu kafa sallama, sallabaş hastalığı. Muhabbet kuşlarında, güvercinlerde, tavuklarda ve diğer kanatlı gruplarında çok sık görülen bulaşıcı viral bir hastalıktır. Özellikle muhabbet kuşlarında ayakta topallama, bacağında kasılma şeklinde tikler, acı içinde ve bağırarak kendi ekseni etrafında dönme, parmakların yamuk şeklinde zamanla kapanması, bir bacağını sürekli veya ara ara vücudunun dışına doğru tikler şeklinde vurması, boynunun dönmesi ve sizi sanki tepeden bakıyormuş gibi gözükmesi, kanatlarını sürekli kaldırması ve hızlı hızlı tikler şeklinde titremesi gibi belirtiler bu hastalığın tipik sinirsel belirtileridir. Bu belirtilerin bir veya birkaç tanesi aynı anda olabileceği gibi tek bir belirti de görülebilir. Güvercinlerde tipik boyun dönmesi şeklinde çokça görüldüğünden halk arasında sallabaş hastalığı veya yalancı veba olarak isimlendirilmiştir. Hastalığın asıl ismi Newcastle'dır. Hastalığın sinirsel belirtilerinden önce solunum formu veya ishal şeklinde sindirim formuna da rastlanmaktadır. Muhabbet kuşlarında önce ishal formu görülüp daha sonra sinir formuyla genellikle karşılaşılmaktadır. Hastalık taşıyıcı olan anneden yavruya yumurta yoluyla geçebildiği gibi ortamdaki dışkı, salya, gıda ve temiz olmayan materyallerden hastalıklı başka bir kuş ile temas yoluyla bulaşmaktadır. Birçok muhabbet kuşu ve güvercin bu hastalığın taşıyıcısı olmakla birlikte bir şey yokmuş gibi yıllarca normal yaşamlarına devam edebilirler. Fakat ne zamanki ortam şartları değişir, kuşları strese sokacak durumlar ortaya çıkarsa bağışıklık sistemi düşeceğinden virüs de gizli pozisyondan çıkıp hastalığı meydana getirir. Şöyle ki zamanında anneden veya ortamdan aldığı virüs kuşun vücuduna yerleşir. Şayet kuşun bağışıklık sistemi kuvvetliyse hastalık belirtileri oluşmaz. Ne zamanki bağışıklık sistemini yani kandaki akyuvar sayısını sinirsel yolla düşürecek durumlar, stres, kalabalık yaşam, sıkışık alan, üzüntü, yalnızlık, kötü beslenme, kuruma hastalığına bağlı beslenmeyip zayıflama, uzun süren ishal, yanına yabancı kuş koymak, odasını, kafesini veya eşyasını değiştirmek, çok sevdiği eşyasını almak veya eşinin ölmesi gibi birçok neden ortaya çıkarsa vücutta önceden var olan virüs üreme, çoğalma ve hastalığı meydana getirme şansına sahip olur. Çünkü kanda kendisini engelleyecek yeterli oranda akyuvar yoktur. Bu gibi durumlarda kuşun acilen bağışıklık sistemini artıracak tedavi yöntemleri seçilmelidir. Bağışıklık sisteminin kuvvetlenmesi hastalık belirtilerini yüzde altmış yüzde doksan oranında yok eder. Fakat virüsün gizli pozisyonda kalmasını engelleyemez. Virüs hastalığı oluşturmak için yine uygun şartları bekler. Bağışıklık sisteminin kuvvetlenmesi, aynı zamanda özellikle güvercinlerde ayaklarda sil tarzı oluşumlar, muhabbet kuşlarında ise göğüs ve diğer bölgelerinde lipom tarzı tümörel oluşumların büyümesi ve yayılmasını engellemekte zaman içerisinde de gerilemesini sağlamaktadır. Hastalığın teşhisinde özellikle sinirsel belirtiler önemli bir ipucudur.
Aynı zamanda dışkıdan ve kursaktan alınan numune ile test yapılabilmektedir. Test pozitif çıkan kuşlar Newcastle yönünden kesinlikle aşılanmamalıdır. Test pozitif olup belirti gösterenler tedavi edilmeli, izole edilmeli ve üretim yapılmamalı. Belirti göstermeyenler ise yine üretilmemeli, mümkünse izole edilmeli, sağlıklı olanlardan ayrılmalı, bünyeleri kuvvetli tutulmalı, strese sokulmamalı ve Newcastle aşısı yapılmamalıdır. Çünkü aşılama taşıyıcı hayvanlara değil, sağlıklı olanlara yapılır. Taşıyıcı olanlarda aşı sonrası hastalık belirtileri bünyenin zayıf olması durumunda ortaya çıkmaktadır. Newcastle aşısı tamamen sağlıklı taşıyıcı olmayan kuşların veya diğer kanatların sularına katılmak suretiyle uygulanır. En az senede bir kez tekrar edilir. Bu gibi durumlarda muhabbet kuşunuzu en yakın veterinere götürüp teşhis konduktan sonra gerekli ilaçları kullanın. Kuşların sağlıklı bir yaşam sürmesi için ona kendiniz gibi bakın. Gerekli her durumda veteriner hizmeti alıp kuşunuzun uzun yıllar sizinle birlikte yaşaması ve ona en güzel ortamı sağladığınızdan emin olun. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.